İçinde bulunduğumuz Mayıs ayı Anadolu'nun İslam'a açılan ilk kapısı Diyarbakır yöresinin sahâbe-i kiram tarafından fethedildiği aydır. Önümüzdeki pazartesi günü ise İstanbul'un fethinin 570. Yıl dönümüdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İstanbul'un fethini şöyle müjdelemiştir: لَتُفْتُحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلَنْ يَعْمَلْ اَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنْ يَعْمَلْ جَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir buyurmaktadır. Aziz kardeşlerim, şanlı ecdadımızın gönlüne İstanbul'u fethetme sevdasını düşüren, asrın en ileri bilgi ve teknolojisinden istifade ederek aşılmaz denilen surları yerle yeksan ettiren, inanç ve azimle gemileri karadan yürüten, Ayasofya'yı fethin sembolüne, İslam'ın mabedine dönüştüren, işte bu peygamberin müjdesine nail olma isteğidir. Bu vesileyle şanlı ecdadımızı, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle yad ediyorum.